Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir ikinci bölümündeyiz. Ee, evet, ikinci bölümünde tekrardan MyClub'da online bir maçtayız. Rakibimiz belli oldu. Ee, güzel bir takımı var. Bizim takımımız en son böyleydi. Ee, kondisyonları iyi zaten, match day'deyim. Ee, Okey. Markaj ayarlayalım ve maça geçelim. Şöyle. Ee, aynen. Maça geçelim şimdi. Evet. Baştan vuruşunu yaparak maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Kante. Hoca. Hoca müdahale var hocam. Şimdi indirdik Van Dijk'la Petric'e. Oyna yukarı. Oyna yukarı. Chilwell. Bıraktı Hernandez. Kante. Kimmich bıraktı. Şimdi tekrardan verdik. Güzel paslaşmalar. Neymar. Neymar vuramadık. Şimdi indirirsek Maradona'ya geçmedi. Beckenbauer. Kimmich. Araya girdik. Ah. Olmadı. Olmadı. Şimdi Kante alır mısın? Alırsın. Ronaldo top isteyeceğine kaçsan. Verdik pası. Ah ah var ya. Az farkla veremedik. Arkadaşlar geçenki bölüm gerçekten kötü yenildik yani. O da hak ediyordu, ben de, fakat ben daha çok hak ettim düşünüyorum. Daha çok pozisyona girdim çünkü. Ah geçmedi. Basıyoruz. Bas. Ronaldo. Hocam yani. Faul. Ee, paslaşarak kullanacağım hızlıca. Aşağı oynadık. Van Dijk. Verdik yukarıya. Chilwell. Bu arada ses kayması yok. Ben önceden söylüyorum. Şimdi kötü bir pas. Sıkıntı yok. Verdik Pavard. Oynadı. Messi tekrar. Maradona'yı gördüm. Tekrar. Of. Allah vurmadım ben ya. Kara X yapmaya çalıştım, olmadı. Oliver Kahn dikti uzunca. Rummenigge. Tehlike var. Dikkat. Atamadı. Çok tehlikeli bir pozisyon. Dakikalar on yedi. Şimdi verelim. Hernandez. Chilwell indirdi. Kante. Bıraktı. Neymar. Neymar verdi pasını. Geçmedi. Ulan var ya. Kötü top kayıpları.
Van Dijk döndürmüyor. Şimdi bir kontratak şansı gelir mi? Gelmedi. Ne oluyor abi şu an ya? Dikkat. Lan vurdurmayın. Vur. Vur şu topa. Beckenbauer. Bruno Fernandes. Carlos. Tekrar. Güzel paslaşıyorlar. Eyvah. Çok iyi. Verdi pasını. Alabilirsek döndürmeyelim. Uzaklaştırdık. Şimdi Rummenigge. Döndürmeyelim. Rijkaard. Müdahale var. Avantajı oynattı Cafu. Messi. Messi. Şimdi çıktı top. Uzun zamandır gerçekten oynatmıyordu adam ve hala oynatmıyor. Niye böyle bilmiyorum. Arkası dönük vurmuyor bu oyuncular. Dakikalar otuz üç. Pozisyona daha giremedik. Sakin oynarsak gol bulabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Messi verdi pasını. Aa, Ronaldo geçmedi. Şimdi Van Dijk. Ronaldo. Müdahaleyi yaptık Maradona'yla. Şimdi Neymar. Bıraktı. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Aha. Ne oldu? Ben mi faul yaptım? Abi ben top sürüyorum sadece ya. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten ilginç yani. Kardeşim neyi hesaplıyorsun ya? Allah'ım. Top sürüyorum. Yani rek-, faul yaptığımı işaret ediyor. Gerçekten inanılmaz bir sistem var oyunda. İlginç yani. Çok iyi tuttuk. Şimdi kontra atak şansı olabilir. Oynadık. Verdik. Tekrar Maradona'ya geçmiyor tabii ki. Nasıl geçecek? Rijkaard. Beckham. Şimdi tehlikeli bir pastı fakat Sıkıntı olmadı. Evet, ilk yarının bitmesine az kaldı tabii gol yemezsek bu pozisyonda. Evet, ilk yarı bitiyor. Uzatmak istemedim, direkt vurdum. İlk yarı gerçekten adam biraz bayağı bir üstün oynadı bizden. Top vermedi açıkçası. Evet, ikinci yarıyla devam edelim bakalım. Ne gibi sonuç alacağız. İnşallah yeneriz. İlk galibiyetimiz olur umarım. Bakalım nasıl ilerleyecek süreç. Oh, ah, kafayı bir vursan Ronaldo. İndirsen orada. Ah Ronaldo. Van Dijk ya çok gerçekten iyi bir oyuncu fakat yavaş. Yavaş olması sıkıntı. Ronaldo çıktık oradan. Ya abi basıyorum yani hani. Basıyorum. Adam çoktan tahmin et. Bak bak basıyorum yani doluyor abi. Gerçekten inanılmaz. Aha. Ne oluyor şu an? Ta korner. Ee, bir şey deneyeceğim. Şöyle. Ronaldo. Bıraktı Neymar. Neymar güzel vuruşları var. Ah be. Kante. Aha. Kare X bile işlemiyor ya. Tekrardan korner organizasyonu yapacağım. Bu sefer bastım. Aa, bize çarptı. Kötü oldu. Korneri kullanamadık. Araya girer miyiz? Giremedik. Beckham. Güzel boş alan buldu. Önüne verdi. Araya girdik. Kante oynayalım bakalım. Ya yani öngörülü olacaksınız online maçlarda. Gerçekten kestiremiyorsun. Ortaya mı atar ya? Ya bence ortaya atacak ama atlayacağım bir yere. Sol köşe. Ya çok bedava ya. Yani çok ya. Gerçekten çok bedavaya goller yiyoruz iki bölümdür. Kötü oluyor.
Rijkaard bıraktı. Pavard'la araya giriyoruz. Ver artık Pavard. Çok iyisin. Oraya vermedim. Oraya da vermedim. Tekrar oyna. Faul verme. Şu köşeye indir bakalım. Gol atmamız lazım arkadaşlar. En kötü berabere kalalım bari. Şimdi ah. Yukarı oyna, oyna yukarı. Messi döndü. Ayağımızdan açtık. Basıyoruz. Bakın bu arkadaş e, ilk bölüm oynadığım arkadaştan daha iyi oynuyor gerçekten. Bak bu müdahaleleri mesela e, hep yapsan Hernandez, o penaltıyı yapmasaydın çok iyi olacaktı. Ya Maradona, takım bir tık ileri alacağım. Sıkıntılı dakikalar bunlar. Şimdi girdik araya. Verdik pasımızı. Döndük tekrar. Çok iyi çıktık oradan. Gidiyoruz. Messi. Sokulduk içeri. Abi verdim ya. Çok sıkıntı arkadaşlar. Ee, bu arada e, kafamda Analig var. Hani başlayalım mı Analig'e? Hem böyle bu tür sıkıntılar çekmeyiz. Hem bir kariyerimiz olur, hani güzel bir serüven olur diye düşünüyorum. Ya da efsane oldu olabilir. Gerçekten güzel olabilir yani. Oyun durursa oyuncu değişikliği yapacağım. Çok iyi müdahale. Tekrar verdim. Geçti. Bıraktım. Ver, ver. Ah. Offside. Aa, Mbappe yanlışlıkla. Okey. Durduralım oyunu. Da Mbappe iş görür ileride. Ee, sağ bek Aurier'i sokacağım. Hızlı olduğu için son e, yani son dakikalarda iş yapacaktır. Bakalım inşallah en azından berabere kalalım. İki maçtır yeniliyor olmasın.
Şimdi Ronaldo'ya doğru şöyle bir top atacağım bakalım. Messi'ye geldi, evet. Messi'ni görmedim bile ben orada. Ansu Fati'ye indirdi. Fati'si var adamın. Van Dijk çok iyisin. Verdim. Ronaldo bomboş. Ya Ronaldo Allah aşkına o nasıl bir vuruş ya? Ver ortaya. Vur ya vur. Allah aşkına vur. Vur. Yani vur. Bekleme, şu ayağında bekletme yani topu. Van Dijk yani bokunu da çıkarma sen istiyorsan. Aha. Evet. Bayağı sıkıntılı ya şu an durumumuz. Hadi. Çıktık. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. O nasıl kaçar? O nasıl kaçar? O nasıl kaçar? Bomboşsun ya. Bomboşsun ya. İnanılmaz şanssızlık var. İnanılmaz yani. Çok inanılmaz ya. Şaka gibi ya. Yani onu at bari, berabere kalalım hani en kötü. Kaç tane pozisyon kaçırdık gerçekten. Vay be.